Hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani bu oyuna gelen yeni güncellemelere bakacağız. Mesela burada bir kardan adamımız var. Nasıl bir kardan adam? Bir dakika, bunu ateş tutunca eriyor mu? Bakak. Oha, eridi lan valla. Neyse. Bak, ateş tutunca eriyormuş kardan adamların gücü. Bunları zaten ben size göstermiştim. Yeni güncellemeleri onlarda. İki tane koyak hatta buraya. Bak, silahlardan yeni güncelleme gelmiş mesela. Arabalardan yok hala güncellemeler. Kıyafetlerden gelmiş güncelleme. Ama tek kişilik ya. Oha, iki tane gelmiş. Birini de nereye giydirirsek buna giydirelim. Noel Baba'yı buna giydirek şöyle. Hangisi Noel Baba kıyafeti buraya bilmiyorum. Heh, buna giydirelim. Buna giydirince ne oluyor lan? Neyse. Giydiriyorum vallahi. Ne tatlı oldu lan. Şirin. Şimdi buna silah sıkınca ne oluyor mesela? Onu deneyeceğiz. Oha! Ne oluyor lan? Kahverengi kan mı lan bu? Denemem lazım. Bunu ben bir eriteyim, ne olur? Bakalım ne olacak? O ne lan? Oha, kemik! Kardan adamın sopalı kemiği var. Kahverengi kemik mi olur lan? Yanarsak siyah olmuyor mu? Buna yapak. Öldü mü? Lan bu ölmedi. Bunu patlatacak pot. Oha. Şimdi buna geçip bu değil zaten. Arkadaşlar bakın böyle. Ya ne güzel güncellemeler gelmiş. Gerçekten çok güzel ya. Şarjım da 8. Uzatmayacağım videoyu böyle. Zaten bunlar vardı değil mi? He, bu robotlar falan vardı. Sıradakine geçiyor. Sıradaki yok zaten. Sadece bu güncellemeden geldi. <sighs> Hatta bakın nasıl göstereyim ki lan ben size. Heh. Bak böyle. Sadece şu kardan adam bakın. Sadece şu kardan adamlar geldi. Başka yok zaten. Arkadaşlar burada size bir şey göstereceğim. Video bitecek şimdi. Size bir şey göstereceğim. Okul yazıyoruz. Okul değil mi? Basbaya okul. Şimdi.
Okulu yazıyoruz. O kul. Heh. O'dan sonra Ö gelir. O'dan sonra Ö gelir değil mi? O'dan sonra Ö gelir. O'dan sonra Ö gelir. K'den sonra L gelir. U'dan sonra Ü gelir. U'dan sonra Ü gelir. Burada bir tane daha kelime oluştu. Ölü. L'den sonra M gelir. Bak okul ölürmüş demek ki. Vallahi bunu daha şimdi araştırdım. Ay işte ölüm ya. <laughs> Bak ölüm işte. Arkadaşlar neyse. Hadi o zaman videonun devamını da çekmiyor. Devamı yok ki lan bu videonun. Devamını çekmeyeceğim arkadaşlar. Hadi o zaman yazarak yapalım mı? Hadi o zaman. Bye. Bak videoyu kapatıyorum. Bye bye.